Son yıllarda evliliği etkileyen en önemli olgulardan bir tanesi trip atmak. Adeta evliliklerin baş belası bence. Eşlerden birisi konuşmuyor, küsüyor, surat asıyor, omuz silkiyor, sırtını dönüyor. Yani sorduğu soruya cevap vermiyor. Neden? Çünkü bunu yapmasının aslında birçok sebebi var. Ama ben en temelde iki tanesini söylemek istiyorum. Bunlardan bir tanesi ilişkiyi sürdürme taktiği. Ne yapıyor buradaki eş? İlgisini aniden çekiyor eşinden ve eşi neye uğradığını şaşırıyor. Eşinin tekrar konuşması için, tekrar ilgilenmesi için eşinin etrafında dönmeye, onunla ilgilenmeye başlıyor. Böylece de trip atan kişi kendi amacına ulaşmış oluyor. Bunu en çok biz flört döneminde yaşıyoruz ama evlilik içerisinde de sıkça gördüğümüz durumlardan bir tanesi. İkinci neden ise ilişkideki kontrolü sağlamak. Yani kişi eşine karşı güç yitiremiyorsa, söylediğini anlatamıyorsa trip atarak o ortamda, o konuda güç sağlamış oluyor. Böylece suçlanma olasılığından kurtularak kendini haklı pozisyonuna, haklı duruma getirmiş oluyor. Ama burada trip atmak, küsmek, konuşmayı kesmek ilişkiyi götüren bir şey değil. Benim burada söyleyebileceğim en önemli şeylerden bir tanesi şu: trip atanı tribiyle baş başa bırakmanız en sağlıklı yol olacaktır.